Merhaba sevgili dostlar, kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Evet, bugün saat sıfır dokuz kırk dokuzda Kamu Aydınlatma Platformu'na Yünsa Yünlü Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi maddi duran varlık alımı ile ilgili bir bilgilendirmede bulundu arkadaşlar. Şimdi bu haberi sizlere sunmaya çalışacağım. Özet bilgisi: modernizasyon ve kapasite arttırımı yatırımı. Yapılan açıklama güncelleme mi, düzeltme mi, ertelenmiş bir açıklama mı? Hayır arkadaşlar. Alıma konu maddi duran varlığın niteliği, dokuma tezgahı, büküm makinesi. Yönetim kurulu kararı on yedi Temmuz iki bin yirmi üç. bir milyon altı yüz doksan dokuz bin beş yüz bin avroluk bir, e, yatırım yapmaya karar vermişler. elli milyon liralık bir yeni yatırım arkadaşlar bu. Dokuma tezgahı modernizasyonu, büküm makinesi modernizasyonu, kapasite artırımı, üretim kalitesi ve kapasitesinde artış, enerji tasarrufu. Evet, karşı tarafta burada belirtilmiş yabancı bir firma. Yasal zorunluluğu bulunmadığından arkadaşlar değerlenme raporu yapılmamış. Burada da, e, net olarak anlatıyor. Picanol marka on sekiz adet rapiyerli ve altı adet ağır jet özellikle toplam yirmi dört adet dokuma tezgahı yatırım yapılmasına toplantıya katılanların oy birliğiyle karar verilmiştir diyor. Bu sayede enerji tasarrufunda çalışan verimliliğinde artış, teknik firede düşüş, birim zamanda alınan çıktı miktarının ve üretim kapasitesinin artışı ve buna bağlı olarak da birim maliyetlerde azalış hedeflenmektedir. Dokuma tezgah yatırım tutarının takriben bir milyon beş yüz on iki bin avro olması ve projenin Ocak iki bin yirmi dört tarihine kadar tamamlanması öngörülmüştür diyor. Bunun yanı sıra Savio marka iki adet büküm makinesi yatırımının yapılmasına toplantıya katılanlar oy birliğiyle karar vermiş. Bu sayede işletmede darboğaz oluşturan büküm hattının kapasitesinin üç yüz kilogram günlük olarak arttırılmasına karar verilmiştir. Bu yatırımla enerji tasarrufu, çalışan verimliliğinde artış, büküm makinesi üzerindeki direkt hassas sarıma uygun boyama bobin üretimi ve büküm işletmesinin üretim esnekliğinin artırılması hedeflenmektedir diyor. Toplam yatırım tutarı takriben yüz seksen yedi bin beş yüz avro olması ve projenin de iki bin yirmi üç sonuna kadar tamamlanması öngörülmüştür diyor. Evet, elli milyon liralık bir yatırım kararı almış ve bu da modernizasyon ve kapasite arttırımı için olduğu için Yünsa Yünlü Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi şirketin geleceği açısından önemli bir yatırım yapıyor arkadaşlar. Bu da gelecekte karlılık oranına baktığınızda şirkete ve hisseye olumlu yansıyacaktır. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak düşünmeyiniz. Ayrıca bize destek olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Katılım ve teşekkür butonlarımız aktif durumda. Buralardan da bize destek olabilirsiniz. Sağlıcakla kalınız arkadaşlar.